Üf, şu masrafa bak. Bu şirket batar vallahi.
Hayır dile müdürüm affedersin, ne kelime.
Hadi Abbas Bey işine bak. Rakamlar konuşuyor burada. Zaten canım sıkkın.
Ergun Bey.
Evet.
Biliyorum kızacaksınız ama biraz avans alabilir miyim?
Oo, sen hesabı şaşırdın ama Kanarya. Buna böyle avans avans.
Ay sonu Ergun Bey yetiştiremiyorum.
Ne oldu geçen hafta verdiğim iş avansı? Onda mı yedin?
Hepsi yedi yüz bin lira kalmış zaten Ergun Bey.
Oo iyi vallahi. Bul birinden borç, veremem. Demet'ten al.
Alacağım da Ergun Bey, onda da yok.
Veremem vallahi. Bak şu elimdeki listeye. Şükrü Bey çıldıracak şimdi. Gitme bu kadar maça evladım. Ben de o takımın hastasıyım. Gidiyor muyum?
Tüh boyun devrilsin. Bak nasıl bozuyor delikanlı adam affedersin. Al babam affedersin, işini görürse.
Sağ ol Abbas abi. Bulurum arkadaşlardan falan. Senin de yoktur şimdi.
Al babam affedersin, al. Yalvarma şu cıvığa, ay başında verirsin. Al.
Rica ederim.
Şükrü Bey odasında mı?
İyi günler.
Kim o kızım?
Sedat Bey.
Sedat Bey mi?
Hmm, sesinden anlamıyorum sanki. Bir haftadır kızına telefon ettiriyor. Bazen de karısına ettiriyor.
Neymiş derdi?
Üf, aman ne bileyim. Kokteyl mi vereceklermiş neymiş? Bir haftadır bizden protokol listesini istiyor. Sesini de değiştiriyor. Tanımıyoruz sanki. Hiç hoşlanmam zaten o heriften.
Verme kızım. Yok mu eldeki listesi? Rakip firma kuruyor.
Kokteylleri iptal mi olmuş neymiş? Bir şeyler geveliyor ağzında.
Çeviriyordu yine bir numara.
Herhalde.
Şevket Bey de hiç sevmez onu. Şükrü Bey yumuşaktı. Ha, seninkini avans istedi.
Ben de istiyorum valla.
Vermem kızım. Bulun bir yerden. Bak şu elimdeki listeye. Adam beni bekliyor. Özür dilerim.
Ergun seni bekliyorum.
Geldim Şükrü Bey. Çok özür dilerim.
Geç içeri.
Rica ederim efendim, siz buyurun.
Geç.
Buyurun efendim.
Geç.
Bu...
Ee, bacım sıkılma, ay sonu, biraz param var affedersin. Sen de istersen eğer.
Çıkardın mı hesapları Ergun?
Çıkardım efendim, buyurun.
Ne yapacağız bu ay Ergun?
Zor efendim. Maaşlar, vergiler.
Şimdi abim de telefon etti. Para istiyor. Toruna çocuk odası alacaklarmış da.
Oh ne güzel efendim, ne güzel. Allah bağışlasın.
Ha, Irmak mı koymuşlar adını?
Su su, İpek su.
Ha öyle bir şey dediler, sulu bir şey. Benim aklımda ırmak kalmış demek.
Gel.
Baba.
Aa, hayrola oğlum?
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Özür dilerim, çalışıyor muydunuz?
Aman efendim buyurun.
Yok, oturmayacağım, rahatsız olmayın. Baba.
Gene ne var oğlum, para mı bitti?
Biter efendim biter. Gençlik. Para mı dayanır onlara?
Para değil de baba, arabanın anahtarını verebilir misin?
Peki ben akşam eve nasıl döneceğim? Amcan da yok.
Ben alırım seni baba. İki üç saatliğine. Kız arkadaşım dışarıda bekliyor lütfen.
Hangisi?
Sabah bahsettim ya baba.
Ha, ben bir göreyim şunu.
Ben de göreyim efendim.
Yapmayın baba. Çaktırmadan bakın bari.
Çaktırmadan tabii efendim. <laughs>
Tamam tamam tamam, çaktırmadan.
Of çok güzelmiş maşallah. <laughs>
Ee, al bakalım.
Babacım büyüksün.
Hakikaten çok güzelmiş. Tebrik ederim. <laughs> Hoş geldiniz efendim. <laughs>
Ne yapıyorsun Ergun?
Ergun amca lütfen.
Aa.
Ben çıkayım sonra arkamızdan bakarsınız.
Hadi sen git, hadi hadi.
İyi günler.
Bir dakika, bir dakika gitsin.
Bakayım.
Dur Ergun, ezdin.
Demet abla görüşmek üzere.
Güle güle.
Aa, bu ne rahatlık yahu. Kızın elindeki sigarayı gördüm Ergun, ne rahatlık bu.
Çok güzel ama efendim maşallah. Ne de zarif içiyor.
Zarif ha. Oğlum, arabanın içinde sigara içmeyin.
Çıktılar efendim duymazlar. Maşallah çok beğendim. <laughs> Tabii.
Geç içeri, geç.